Üçüncü sınıf beş duyumuz konu anlatımımız var. Soru çözümümüz haftaya salı olacak. Hatırlatmalarımızı yapalım. Abone olun, beğenin, Instagram hesabımızı takip edin. Instagram hesabımızın adı Sürpriz Başarı Akademi. Beş duyumuz. Göz, görmemizi sağlayan duyu organıdır. Burun, koku almamızı sağlayan duyu organıdır. Kulak, duymamızı sağlayan duyu organıdır. Dil, tat almaya yarayan duyu organıdır. Deri, hissedebilmemizi sağlayan duyu organıdır. Sorumuz, görmemizi sağlar, duymamızı sağlar, tatmamızı sağlar. Verilen bu tanımlara göre bu organlar hangileri olabilir? Birinci tanımımız görmemizi sağlar. Konu anlatımımızda verdiğimiz gibi göz görmemizi sağladığı için birinci tanımımız göz. İkinci tanımımıza geldiğimizde duymamızı sağlar diyor. Yine konu anlatımında vermiştik. Bu da kulak. Tatmamızı sağlar. Onu da konu anlatımında verdik. Dil, göz, kulak ve dil. B şıkkı, diğerleri olmuyor. Abone olup beğenmeyi unutmayın.